Merhabalar.
Merhaba.
Öncelikle sizi ve şirketinizi tanıyalım.
Tabii. Ee, Emre Kulaç ben. H T Solar Satış Direktörü olarak çalışıyorum şu anda. Ee, H T Solar bir Çin devlet şirketi. Biz iki bin on altı yılında Türkiye'de kurulduk. Asıl işimiz askeri füze ve uydu üretmek. iki bin on yedi yılının başına itibaren de Türkiye'de seri üretime başladık. Şu anda üç farklı fabrikada yıllık iki bin megawatt kapasiteyle güneş paneli üretiyoruz. Ee, ana pazarımız Amerika. Buradan her yıl bin ile bin iki yüz megawatt arası Amerika'ya panel ihracatı yapıyoruz. Aynı zamanda, e, Türkiye pazarına ve Avrupa pazarına da güneş paneli tedariği sağlıyoruz.
Çok güzel. E, fuar hakkındaki düşünceleriniz nelerdir?
E, tabii SolarEX bu sektörün en eski fuarlarından. Bizim de kurulduğumuzdan bu yana her yıl katıldığımız bir fuar. E, geçtiğimiz yıla baktığımızda kıyasla çok daha, e, kalabalık bir fuar. Gerçekten hem, e, salon sayısının arttığı hem katılımcıların, oyuncuların alt-, arttığı bir fuar yaşıyoruz. E, bugün üçüncü gündeyiz. İlk iki gün çok yoğun geçti. Tabii ki sektörel olarak hem, e, yaşadığımız deprem hem şu anki seçim ortamında, e, yatırımların birazcık, e, ivmesinin kesildiğini söyleyebilirim. Ama fuara olan ilgi, katılımcı, e, bizi memnun ediyor. E, bundan sonra da her zaman SolarEX olmaya devam edeceğiz.
Son olarak enerji sektöründeki planlarınız nelerdir?
E, Bizim tabii ki ağırlıklı olarak, e, amacımız ihracatımızı arttırmak. Bu yönde de sürekli kapasiteyle ilgili bir artış yapıyoruz. Yeni makine yatırımları yapıyoruz. Özellikle Amerika'ya olan ihracatımızı arttırmak için güneş hücresiyle ilgili bir yatırım yaptık. Önümüzdeki yıl bu hücre, e, kapasitemizi, şu an yıllık bin megawatt olan kapasitemizi iki bin megawatt'a çıkarmakla ilgili bir hedefimiz var. H T Solar şu ana kadar Türkiye'de kurulan yaklaşık on bin megawattlık, e, santrallerin yaklaşık bin sekiz yüz megawattına, e, güneş paneli tedarik etmiş bir üretici. Haliyle Türkiye'de gördüğünüz her beş panelden bir tanesini aslında H T Solar üretti. Amacımız tabii ki, e, pazardaki konumumuzu korumak, artan kapasiteyle ve artan ihtiyaca karşılık verebilmek. E, bu şekilde ilerlemeyi düşünüyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Herkese selamlar.